Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu biliyorum, yani bir 3 haftadır falan video gelmiyor. O da en sonki videoyu da zaten bayram arifesinde falan atmıştım herhalde. Bayram arifesinde attım. World Soccer Champs çekmiştim. Türkiye bölüm 2 çekmiştim. Onu da izlemeyenler varsa izlesin arkadaşlar. Buradan onu da söyleyeyim. Birinci bir konuya değineceğim arkadaşlar. 3 haftadır video gelmiyor çünkü arkadaşlar araya çok şey girdi. Yani araya Kurban Bayramı tatili girdi. Ondan sonra Kurban Bayramı'ndan sonra da okul vardı. Okula gittik. Ondan sonra karneydi, oydu, çalışma falan derken video gelemedi arkadaşlar. 3 hafta ondan dolayı video gelemedi. Onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar ikinci bir konuda son 3 video attım arkadaşlar. Son 3 videoda izlenmeleri çok düşük. Yani 100 izlenmeye bile geçemedi son attığım 3 video. Üçünde de PES ve World Soccer Champs. Yani bu iki videoyu siz istiyorsunuz. Atıyorum ama arkadaşlar izlenme gerçekten çok düşük geldi. Ondan dolayı izleyip her izleyenle like atarsa çok sevinirim arkadaşlar buradan. Yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Uzun aradan sonra bugün Brawl Stars çekmeyi düşündüm. Yani bir Brawl Stars çekme aklıma geldi. Ben de Brawl Stars'a bir bakalım dedim. Hani uzun zamandır ben video değil hiç oynamıyordum yani. Hani oynasaydım belki videosu gelirdi ama oynamadığım için hiç video falan da çekmedim. En sonki videoyu da zaten 7 mi 6 ay mı 7 ay mı ne önce çekmiştim arkadaşlar. Eğer unutmazsam montaj editte onu koyarım ekrana. En sonki Brawl Stars videosunu, yani aradan bayağı geçti. Yani uzun aradan sonra tekrardan Brawl Stars'tayız. Hemen star hediyelerini açalım. Öyle uzun zaman sonra, yani 3 hafta aradan sonra bir video olsun istedim arkadaşlar. Yavaş yavaş da başlarız diye düşünüyorum. Destansı, hadi bakalım iyi bir şey verecek mi? Yani arkadaşlar genellikle bu aralar zaten Brawl Stars'ta hem izlenme olarak hem oynama açısından bayağı düştü yani her yerde. Ya YouTube'da olsun, bu oyunu oynayanlar olsun, bayağı şeyi düştü yani arkadaşlar. Hani insanlar oynadıkça sıkıldı. Ben de çok sıkıldım. Ondan dolayı herkes bir ara verdi arkadaşlar Brawl Stars'ta uzun bir ara. Ben de tekrardan en azından arayla atayım dedim yani. PES videoları devam edecek derken Byron sahilde kostümünü verdi. Tamam, devam diyelim. Sprey verdi. Tamam.
Bunlar geldi. Yani uzun aradan sonra arkadaşlar tekrardan başlayayım dedim. Onu söyleyeyim. Yani uzun bir ara Brawl Stars'a vermiştik. Yavaştan ara ara o Brawl Stars videoları gelecek. İşte World Score Gems'te ikinci bölüm çekmiştik. Üçüncü bölümler gelecek. PES videoları gelecek. Onların hepsi arkadaşlar geleceğini size söyleyeyim. Buradan vallahi şu an hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ne video izledim ne de oynadım. Hiçbir şey bilmiyorum. Kayıtlar diye bir bölüm var. Bunu da bilmiyorum şu anda. Kafama göre onları da açacağım arkadaşlar. Vallahi uzun bir ara oldu. Ben de oyunu anlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ondan dolayı yorumlarda da arkadaşlar bunların ne anlama geldiğini yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum, cevaplıyorum, kalp atıyorum, yani her şey yapıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz çok güzel olur. Hemen bunları böyle açalım. Sandy'ye bu arada gidiyoruz derken Gizemli'den ne geliyor, gelmedi. Gelmedi, güç puanı verdi. Şu arada Darly'yi alalım. Ya bol bol star hediyeleri veriyor. Bu arada arkadaşlar şimdi aklıma geldi. O da aklıma geldi. Arkadaşlar elmas fiyatlarında çok inanılmaz bir düşüş olmuş arkadaşlar Brawl Stars'ta. Yani önceden 2000 elmas kaçtı? 4000 lira mıymış neymiş ben tam hatırlamıyorum ama 4000 liraymış arkadaşlar. Şu anda 1900 TL'ye kadar düşmüş yani baya hani bundan 2020-2021'de olan fiyatlara kadar hemen hemen inmiş yani arkadaşlar. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü ben hani oyuna para yatırım, hani önceki fiyatlar olsaydı ben hiçbir şekilde bu oyuna para yatıracağımı düşünmüyordum. Ama şimdi yatırsam küçük küçük en kötüsünden yine bir yatırmayı düşünürüm yani arkadaşlar. Çünkü fiyatlar öncesinde çok pahalıydı. Yani şöyle diyeyim, hani ülkenin ekonomisi kötü olunca oyunun elmasları niye pahalanıyor ben onu anlamış değilim arkadaşlar. Onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani bilmiyorum. Cidden çok saçma olmuş. Ya bilmiyorum, benim düşüncem o. Ha illa bir anlamı vardır, onun yükselmesinin bir anlamı vardır ama arkadaşlar cidden çok abartı bir şekilde fiyatlar yüksel. Yani 2000 taş 4000 lira. Yani hani tamam ben almıyorum. Ben almıyorum ama diğer alan kişiler veya oynayan kişiler çok zor durumda kalır yani, alamaz. Ondan dolayı fiyatların düşmesi Brawl Stars'ın biraz da oynama açısından yükseleceğini düşünüyorum ve Brawl Stars'ın bu yaptığı güzel bir şey olmuş, yani oyuna güzel bir katkı sağlamış. En azından oynayanlar da bu oyuna rahatlıkla para yatıracağını düşünüyorum. Ki ben de yatırırım muhtemelen biraz ileride düşünüyorum.
Bu arada tebrikler, 4. kayıt seviyesine ulaştınız diyor. Kayıt seviyesi diye bir şey varmış. Tamam diyelim, onu da şey yapalım. Hemen eve dönelim. Bir sürü şu anda her şeyden bir şey geliyor. Onu hemen halledelim. Gelen kutusuna bakalım. Kişiselde rozetler verdi burada. Evet, 3 tane rozet verdi. 3 ay öncesinden verdiği rozetler hala duruyor görmüş olduğunuz gibi. Bunları aldık. Şimdi yeni sezona bir bakalım. Brawl Pass en son nasıldı bu ya? Bir dakika bakayım. Evet, parayla. Arkadaşlar keşke parayla olmasa. Keşke. Yani onun çok kötü bence ya. Önceden hatırlıyorsunuz 170 elmas mıydı neydi arkadaşlar? 170 elmasa Brawl Pass'i alabiliyorduk. Yani keşke tekrardan ona döndürseler çok iyi olur ya. Vallahi İnşallah ona döner. Ama arkadaşlar Brawl Pass Plus'ı da arkadaşlar bu arada alacağımı size söyleyeyim. Ama arkadaşlar izlenmelerin yükselmesi, abone sayımının da yükselmesini istiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı sizden bu ricam arkadaşlar. Sizden eğer bir şeyler görürsem arkadaşlar bu Brawl Pass Plus'ı alacağımı size söylüyorum arkadaşlar. Yani Brawl Pass Plus bir kere değil ama arkadaşlar. Eğer çok böyle yoğun bir ilgi olursa arkadaşlar ben bunu her ayda bir alacağımı size söyleyeyim. Tabii sık sık alamam. Bakın burada 200 liradan da 90 TL'ye düşmüş ama arkadaşlar o da düz Brawl Pass'te arkadaşlar çok iyi değil ya. Brawl Pass Plus daha iyi yani arkadaşlar. Daha çok ödül veriyor. Ondan dolayı alırsam Brawl Pass Plus'a alırım muhtemelen. Buradan güç puanımızı alalım. Biraz ilerleyelim. Burada hangi karakterleri bile bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda hangi karakter geldi, hangi şey oldu hiç bilmiyorum. Buradan hemen şu star hediyesini alayım hemen. iki tane rastgele. Buradan girelim. Hemen bunları açalım. Süper Ender. Bundan da Ender verdi. Hiçbir şey vermedi. Bakalım bu videoda karakter çıkarabilecek miyiz arkadaşlar? Onu da göreceğiz. Hemen bunları da açıyoruz. Ender Ender. Oyuncu simgesini alamıyoruz. Onu da 17 saat sonra alacağız muhtemelen. Onu da geçiyorum. Hemen buradan. Şimdi arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Ne yapalım, ne yapalım? Dükkanda bu arada bir şey daha yapacaktım. Ona da bir gideyim. Oradan bir şey daha yapacaktım.
Onu ayarlayayım. Bu arada bir oda değiştirdim. Ondan dolayı ses şey olmuş olabilir. Hiper şarjdan da arkadaşlar neydi bu karakterin ismi? Ha, Eevee'nin hiper şarjına verdi arkadaşlar. Hemen bunu geçelim. Buradan o Rip ünvanını verdi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Bunu ben kullanırım. Bu da çok iyi. Bir sürü şey veriyor ya. Vallahi bir sürü şey veriyor. Allah, yanlışlıkla sakın elmas harcamayalım. Ben elmaslarımı biliyorsunuz biriktiriyorum. Şu ücretsizi de alayım. Bunu da aldık. Geliyoruz. Ona bunu alalım. Bu arada arkadaşlar ileride şu saf gümüş ve saf altın şeylerini almayı düşünürüm arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 17.500 altına. Hemen buradan. Bu arada arkadaşlar bakın elmas fiyatlarına bakar mısınız? Çok çok iyi düşüş. Yani 30 elmas 60 TL'ye düşmüş. 80 elmas 150 TL'ye düşmüş. Ya tabii çok iyi değil. Ama önceden bayağı pahalıydı. Yani önceden acayip bir pahalılık vardı. Ama şimdi yine iyi bir fiyatı. Bakın şu anda arkadaşlar aslında hani ben dedim ya 170 taş olsaydı keşke falan dedim ya arkadaşlar. Keşke yine öyle olsaydı arkadaşlar. Çünkü şu an bende 197 taş var. Gider hemen Brawl Pass alırdım bir tane arkadaşlar. Ama maalesef paraya dönüştürdükleri için alamıyoruz arkadaşlar. 290 TL. Yine aynı hesaba varıyor. Brawl Pass Plus 170 taşa denk geliyor. Ama maalesef taş değil de parayla birlikte alıyoruz. Şimdi onu hallettik, onu hallettik. Bir savaşçılarımıza gelelim. Buradan Sandy'yi alıyoruz bu arada. 58 karakterimiz var ve oyuna 92 karakter olmuş. Oo. Vallahi billahi yani. Ve gelecek oyuncu da var. Ali diye bir oyuncu gelecekmiş, karakter gelecekmiş 3 gün sonra. Onu da söyleyeyim. Şimdi ne yapalım? Bir maç yapalım. Sonrasında bitirelim arkadaşlar. Buradan hemen bir savaş topuna girelim. Yavaştan videomuzun da sonuna gelelim. Buradan savaş topuna girelim. Evet. Uzun zaman sonra ilk maçımı yapıyorum arkadaşlar. Savaş topunda tamam. Karakterimiz de güzel. <clears throat> Evet, bakalım. Bu maçı yeneriz diye düşünüyorum. Şu anda 4 rütbedeyiz zaten. Bu golü atalım hemen. 1-0. Evet, daha maç başlar başlamaz 1-0'ı bulduk.
Hemen bunu öldürelim derken top ben de bir an öldüm zannettim arkadaşlar. Harbi öldüm zannettim. Hemen bunu atayım, attım. Tamam, maçı yendik. Son anda bu arada bir oyunda bir kasma tarzında bir şey oldu. Ama o golü de attık ve videomuzun da yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Son bunu da açalım. Süper Ender. Yavaştan arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.